Şu dağınık dolabı güzelce temizleyip düzenleyelim mi? Önce hepsini çıkartalım. Burayı boşaltalım komple. Burası benim baharatlıklarımı koyduğum dolabım. Hemen ocağa yakın elimin altında. Hepsini boşalttım. Güzelce yağ sökücümü sıkıp bir güzel telleyip sildim. Raflarını da şöyle telleyip yağ sökücüyle bir güzel ovduktan sonra durulayıp kaldırdım kenara. Yeni aldığım baharatlıklarımı bu şekilde doldurdum ve üzerine etiketlerini yapıştırdım. Cam, üzerinin kapağı da bambu, görüntüsü çok hoşuma gitti ve çok da yer kaplamıyor. Hemen şöyle elediklerimi, çöplerimi güzelce toparlayayım. Şurayı bir kaldıralım önce. Buraları bayağı batırmışım. Bolunu alayım. Detaylı bir güzel temizleriz burayı. Önce şu makinalarımı kaldırayım buradan. Yağ sökücümü sıkıyorum. Sulandırılmış çamaşır suyumu da sıkıyorum. Telle birazcık ovacağım. İzlemesi çok zevkli değil mi? Emin olun ben de şu temizliği yaparken zevk alıyorum. Gerçekten severek, isteyerek yapıyorum. Mutfak temizliğini çok severim. Hemen kahve makinamı da şöyle detaylı, ayrıntılı bir şekilde sileyim. Elimden gelse hortum tutacağım. Foşur foşur temizlik yapmayı gerçekten çok seviyorum. Bunu da ayrıntılı bir şekilde sildim. Şimdi hamur yoğurma makinamı da sileyim. Bakalım son halini beğenecek misiniz? Işıl ışıl oldu, tertemiz oldu. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.